Nereye baksam her yerdesin. Benimsin, yüreğimdesin. Nereden geldin, kimsin, nesin? Belki çok uzaklardasın, belki de çok yakınımda. Benimsin, sevdiğimsin, sevdiğim. Sen yüreğimin tek sahibi, aklımı başımdan alansın. Kalbime taht kuran, yüreğimi alev alev yakansın. Canımsın, candasın, benimsin, sevdiğimsin, sevdiğim. Ellerim ellerinde, yüreğim yüreğinde, aklım, fikrim hep sende. Yalnızca seni düşünüyorum. Senden başkasına bakamıyorum. Benimsin, sevdiğimsin, sevdiğim. Seninle olmak huzur veriyor. Varlığın beni mutlu ediyor. Gözlerim her yerde seni arıyor. Kulağım seste, ne zaman bir telefonum çalsa sen diye koşup bakıyorum. O an kalbim deli gibi çarpıyor. Benimsin, sevdiğimsin, sevdiğim, sevdiğim.